Hı hı.
Kameraya bakacağız. Ne oynuyoruz şimdi? Çizbul.
<laughs>
Çizbul. Ortaya tıkla Mirza.
Ne?
Ha, oraya tıkla. Tamam. Tamam. Şu birinci aşamadan tekrar başlayalım. Tamam mı?
Bu da. Tane.
Tamam.
Tane.
Tamam. Şimdi ne diyor? Burada ne yazıyor bak. Topun sağ duvara çarpmasını sağla. Nasıl sağlayacağız onu? Şuraya bir top çizelim. Tamam mı? Buna düşsün. Hop. Başardık.
Hı.
İkinci aşamaya geçtik. Şimdi devam edelim.
Bitti.
Bitti. Burada ne diyor?
Bu ne?
Birbirine çarp. Şuraya da bir top çizersek herhalde çarpar değil mi?
O. O.
Çarptı. Bu da bitti.
Bize bize.
Güzel yaptı. Üçüncü oyuna geçelim.
Ne? Bize.
Tamam, yap bakayım. Kutuya girdir bakayım şunu. Nasıl yapacağım?
Ne?
Şöyle bir şey çizelim. Şuradan da şöyle yapalım. Hop. Girdi. Bitti.
Bu bu.
Evet, kim o? Tamam, bak şimdi dördüncü oyuna geçtik. Ne diyor burada? Bak oradan seni izliyor. <laughs> Topları birbirine çarptır diyor. Burada da aynısını yapalım değil mi? Bak bakalım. Ha, çarpmadı. Bir tane daha çizelim. Şimdi oldu mu?
Oldu.
Oldu. Bitti. Hadi bay bay yapmışız kameraya.
Bye bye.
Sonra devamını çekeriz değil mi oğlum?